Bir numara büyüğün getiririm. Sanayi esnaflarından oldukça iri birisi önüne geleni avkular, yiter, kakar, sıkar, kendince eğlenir, eziyet eder. Bir gün beni tuttu, gitti kalktı, ben de cevap vermeyince hırsını alamadı. Omzumu ısırdı, ber etti. Ben de yapma dedim. Bak senin bir numara büyüğün getirir seni avkaladırım dedim. Güldü. Kim ne yapacak bana diye. Atıyorum o arkadaş 100 kilo, 120 kiloluk bir arkadaş var. Aradım. Arkadaş dedim çabuk gel. Bu dedim bana eziyet ediyor. Hemen git Çınaraltı'ndaymış. Gittim aldım arabamla. Götürdüm sanayiye. Al dedim hadi bakalım ne yapacaksan yap dedim. Arkadaş 120 kilo olan memur. Öteki esnaf olunca ben çalışıyorum babında bizim memur arkadaşlar büyüklendi. O da tuttu. Gitti kalktı. Yere yatırdı. Göbeğine oturdu. Lan dedi bir daha çatacağım sen buna dedi. Yok vallahi dedi bir daha çatmayacağım dedi. Yeter dedi. Arkadaş bıraktı. Bıraktıktan sonra ben varıyorum. Herkes itiyor kakıyor falan. Bana bir şey demiyor. Ya diyorlar niye buna bir şey demiyorsun? Bu diyor benim bir numara büyüğümü getirir diyor. Ve halen daha aramızda bir numara büyüğün muhabbeti devam eder.